Aramızda, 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 aramızda susacak olan var mı? Aramızda, <laughs> aramızda sevgili olan var mı?
Ne olan?
Evli olan, sevgili olan var mı? Evli olan deyince herkes. Eşiyle beraber gelen var mı eşiyle? Evet. Bakın bu şarkılar, bu şarkılar çok güzel. Tadını çıkartın bu şarkıların. Evde izleyenler de büyük bir ihtimalle birbirlerine söylemişlerdir ama e, bazen tabii bu sevgililik ilişkilerinde sıkıntılı durumlar da olabiliyor. Doğru mu abla? Yani bazen eşinize yapılır mı bu kadar da diyorsunuz değil mi? İşte öyle durumlar için internette açılmış bir sayfa var. Çok enteresan. Ya bu internette çok güzel şeyler olmaya başladı. Enteresan gerçekten de. Yeni bir sayfa açılmış. Biz de gördük yani medyadan. Sonra arkadaşı buraya konuk aldık. Ee, Ferhat Safarov. Nerede Ferhat?
Burada.
Ha Ferhat'cığım hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
Hoş bulduk, sağ olun.
Ee, odungönder nokta com.
<laughs>
Evet. Odun, odungönder nokta com.
Her türlü anlaşılır.
Kız arkadaşlar için daha çok geçerli.
Değil mi?
Sevgiliniz size bir odunluk yaptıysa odun gönder nokta com'dan kendisine bayağı paketlenmiş çok şık.
Evet, şu, hatta size de bir paketimiz var. Onu bir ileteyim.
Ay çok iyiydi.
Evet arkadaşlar, sohbetimiz de burada bitti zaten. <laughs> Odun mu var hocam bunun da içinde?
İçinde e, on sekiz santimlik e, odun vardı.
<laughs> Peki. Peki bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Açmayayım mı? Merak da ediyor insan. Bize layık. Bayağı,
Aa!
bayağı bildiğin odun. Bir şeyler de yazmışlar. Biz de herkes gibi pasta falan getirmeyi isterdik ama işimiz bu abi, ne yapalım demişler. <laughs> Sağ ol.
Ay çok iyi ya.
Nereden aklınıza geldi? Böyle bir talep mi doğdu? Yani böyle bir şey mi gördünüz?
Ya aslında talep olmadı ama arkadaşım bana bu fikri anlatırken baya bir e, aklıma yattı. Sonrasında işte bir, zaten geyik bir proje. E, öyle nasıl?
Çok talep var mı? Talep var mı çok? Yok.
Talep beklediğimizden çok daha fazla var. Ee, yani değişik kullanıcı profilleri de var. Yani hatta normalde trip atanların odun göndermesini bekliyordum.
Evet.
Yani baktığım zaman en çok böyle sevgi gösterisi olarak gönderenler var. İşte e, sevgilime hediyedir şeklinde böyle.
Allah Allah.
Aynen.
Kız arkadaşlar daha çok herhalde değil mi?
Aynen doğru.
Odun deyince erkek zaten e, şey yapıyor.
<laughs> Evet.
Peki böyle hıyarlık yapana hıyar, öküzlük yapana öküz gönderme gibi yeni, hani mecrayı yeni kalaslık yapana kalas göndermek gibi.
Kütük olabilir belki. <laughs> Yani daha büyük bir odunu.
Ne kadara gönderiyorsunuz?
E, fiyat olarak e, yirmi lira, e, altı lira da kargo
Evet.
Bir şey
fiyatı.
Tabii ki.
sorabilir miyim? Odunlar standart mı?
Standart, evet. Ya aslında ç- çok sorulan bir soru.
Yani böyle adamın odunluğu büyüktür de büyük odun hani böyle bir şey gönderir adama.
Ya,
Budaklı gönderirsin falan filan vardır yani çeşitleri diye.
aynen. Yani e, şunu da belirtmek isterim bu arada. Yani ya yirmi lira belki fazla gelebilir ama e, biz bir yandan da fidan dikiyoruz her odun gönderilen e, sipariş başı için.
Aa ne güzel.
Tamam.
Yani tabii odunun adı adına değil de yani odunu gönderen, sipariş veren kişinin adına bir sertifika
Çok güzelmiş.
Al- alana değil de veren için.
veriyoruz. Aynen.
<laughs>
Peki başka senin ne, senin söylemek istediğin bir şey yoksa nereden? odun gönder nokta com'dan değil mi?
Nokta com. Aynen.
İleride var mı başka projeleriniz?
Doğrudur.
Geliştirmeyi düşünüyor musunuz?
Ya aslında bu bizim e, böyle hafta sonu projemiz, böyle söyleyeyim. Yani şu an hep- hepimiz üzerinde çalışıyoruz.
Sen normalde internetle ilgilenen başka projeler falan da çıkartan bir...
Tabii tabii. Yani başka projeler üzerinde çalışıyorum. Yani bu bizim eğlencesine yaptığımız bir iş.
Evet, çok acayip şeyler çıkmaya başladı. Bugün bir konuklarımız daha vardı, onları artık alamadık.
Çok iyiymiş ya.
Çok kalabalık olacak diye. Onlara dert dinliyorlar.
Ay ne güzelmiş.
Vallahi onlar dert dinliyorlar ama onlar internette değil. Bayağı otostop çekip Türkiye'yi gezip parkta yaşlı bir amcam var. Onun yanına gidip oturuyor. Derdin varsa anlat diyor. Genç bir kızım var, erkek mi var? Kızla erkekle oturuyorlar, dert dinliyorlar. Yani öyle bir ekip de vardı, alamadık. İlerleyen tarihlerde alırız.
Ay ne güzel.
Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın, ellerine sağlık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.